Ne oynuyorsun ya? Birazcık sohbet etmemiz lazım Pony'm benim. Arkadaşlar bizleri çok merak etmiş. Ya bu dadaş 15 gündür nerede diye soruyorlar. <laughs> Anam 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 anam. Sen beni çok mu özledin Pony? Arkadaşlar Pony bile o kadar çok özlemiş ki beni. Bak bak bak, görüyor musunuz? Çünkü kümese çok az indim. Aman aman. Çok fazla işimiz vardı. Şöyle ki anlatayım. Çok fazla yoğunluktan ötürü uzun süredir sizlerin arasında değilim. Ay ya bir dur Pony, bir dur, 2 dakika dur lan, 2 dakika dur. Pony bak, ayıp ediyorsun kızım. Ayıp ediyorsun bak. Arkadaşlar bizleri özlemiş. Neredesiniz diye sordular bize. Biz de açıklama yapma. Bak Pony dur 2 dakika dur. Dur Pony. Aferin. <laughs> Rahat durmayacak Pony. Pony rahat durmayacak. Pony rahat durmayacak. Pony rahat durmayacak. Pony'm benim, kızım benim. <laughs> Kafayı yedi. Bak. <laughs> Çok özlemişler arkadaşlar. <laughs> Oy oy. İşler yoğun arkadaşlar, tek başımıza. Harikalar diyarı yani uzun zamandır yoğun aslında. İşler, güçler, hesap, kitap. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Kümes ortamında da mesela çok fazla hayvanımız var. Bunu da masaya yatırdık. Yani Harikalar Diyarı'nın neler yapabileceğini. Çünkü durum şu an bayağı bir vahim. İlerleyiş iyi değil. Şöyle iyi değil. Yem fiyatları çok fazla. Sürü içerisinde tavuk azaltmaya gidebiliriz maalesef. Bakalım ne yapacağız. Duruma göre sizlerle bunları paylaşacağım tabii ki. Ama kümesimdeyim bugün. Artık video gelmeye tabii ki başlayacak. Ama şunları da söyleyeyim tabii. Yeni sorumluluklar ve yeni çalışma alanları oluşturdum kendimce. O nedenden dolayı Harikalar Diyarımıza artık bundan sonra günde bir video gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu videomuzda muhtemelen akşam ya 6 ya da 8 arası atmayı düşünüyoruz. Şimdi şöyle kümesime doğru gideyim. Yeni içerikler çekmeden önce bugün sizlerle birlikte zaten küçükten de olsa kümes içerisinde hafif rutin işler yapacağız. Belki yumurta toplarız birazdan ama bu süreçte de sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü işlerim çok fazlaydı. Çünkü iş yeriyle ilgilenmeliydim. Çünkü hayvanlarla ilgilenmeliydim. Çünkü kendimle ilgilenmeliydim. Uzun zamandır aslında yapmam gereken işleri bu 15 gün içerisinde yapmaya çalıştım. Değil mi kızım benim? Sen ne ötüyorsun sen? Ben aynıyım, ben aynıyım. Ben bir yere gitmedim kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Harikalar diyarı sizler olduğunuz sürece var olmaya devam edecek dedik mi? Dedik arkadaşlar.
Her şartta her koşulda elimden geldiğince sizler için videolar üretmeye ve paylaşmaya devam edeceğim. Değil mi? Oğlum benim, canım benim, canım oğlum benim. <laughs> Canınızı yerim. Hayvanlarımla birlikte sizlerle, takipçilerimle uzun bir yolculuğa tabii ki çıkıyoruz. Kurt tavuğumuz burada, bıldırcınlarımız orada. Toplayacağımız yumurtalar daha birçok yerde. Onların hepsini sizlerle birlikte toplayacağız. Ve bunlarla birlikte arkadaşlar buradayım. Merak etmeyin, bir yere gitmedim. Birazcık ara verdik. Benim blog sayfam var. Onda da sürekli aktif olarak çalışıyorum. E-ticaret sayfamız var. Kümesçim.com. Blog sayfam ise harikalar_diyarı.net. Bu blog sayfası böyle basit bir blog sayfası değil. Burada tavuklarla alakalı kanatlar üzerine olabildiğince fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Yani hepsi orada. Kümesçim.com'da keza biliyorsunuz artık orası bir e-ticaret sitesi olduğu için kendi web sitemiz. Orada da yine satışlarımızı yapıyoruz. Onunla ilgileniyorum. Onunla ilgileniyorum. WhatsApp mesajlarına cevap veriyoruz. Yani müşteri hizmetlerine ağırlık vermeye çalışıyorum. Ondan sonra başka işlerle de uğraşıyoruz tabii. Başka şeylerle de uğraşmaya çalışırken birazcık ara vermek zorunda kaldık. Kim? Buna kim kıydı? Gogo? Kızlar. Tokyo'nun oğlu bu arkadaşlar bak. Tokyo'dayım. Şimdi soracaklar. Abi Gurk Tokyo ne oldu? O ne oldu? Bu ne oldu? Arkadaşlar hepsini sırasıyla tabii ki sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Hatta bugün içerisinde de yine siz değerli takipçilerimizle güzel şeyler yapmaya çaba göstereceğiz. İnşallah. Nasip kısmet diyelim. Hadi bismillah. İçeri doğru giriyorum. Hemen solumda Tokyo görebilirsiniz. Halen daha gurkluktan vazgeçmemiş. Aslında Tokyo'nun gurk olmasından ziyade kalkmasından korktuğumuz için altına herhangi bir yumurta koymadık. Burada da pamuğumuz var da pamuk gurk değil arkadaşlar. Pamuk şu an yumurta salan bir tavuk. O yüzden sözümüz pamuğ olduğu için Tokyo'yu da pek sallamıyoruz açıkçası. Değil mi benim? Tokyo'm benim. Canım Tokyo'm. Aynen benim canım Tokyo'm. <laughs> Aynen benim Tokyo'm benim canım Tokyo'm. Tamam sakin ol Tokyo. Bak orada yavru da var. Yavruladınız mı siz çocuklar? <laughs> Tavşan severleri bilirim, bayılırsınız kardeş. Civciv ünitemize doğru şöyle bir giriş yapalım. Bir de içeriye bakalım arkadaşlar. Neler var neler yok. Bu arada cüce koşinleri de oraya saldık. Orada takılıyorlar biliyorsunuz. Torunun ailesinin yanına almıştık. Şimdi buraya girince şöyle makinemiz de çalışıyor. Bak civciv çıkıyordu buradan. Bunu da kaçırttık bak. Bundan da civciv çıkımı aldık da kaçtı. Şurada hemen yine ferik takımımız var. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Bayağı büyüdüler. Bilek bırakmalarımız var. İşte bayağı bir hayvanımız var. Bunlar güzel büyüyor. Bunlarla işimiz var arkadaşlar. Belki nasip olur mu bilmiyorum da. İnşallah nasip olursa Yarışmaya buradan hayvan çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. Hadi çocuklar dışarı. Dışarı çocuklar. Hadi. Şu an pek civcivimiz yok. Civcivimiz olabilmesi için tekrardan bir yükleme yapmamız lazım. En sonki yüklemeleri sahiplendirdik. O yüzden haberiniz olsun. Kümesim.com'da şu an civciv satışlarımız da başladı. İsteyenler oradan halledebilir. Şimdi genel olarak arkadaşlar bugün bataslak bir video çekiyorum. Ataks takımı orada yoğunlaşmış. Pony burada oturuyor. <laughs> Ben ise yine burada. Atakslar arka tarafta yine belli bir bölüm dolanıyor arkadaşlar. Keyifler yerinde. Umarım beni bugün anlamışsınızdır. Harikalar Diyarı duydum ki YouTube'u mu bırakmış diye sormuşsunuz. Hayır arkadaşlar, ben buralardayım. Sizler nerelerdesiniz? Vallahi 2016 yılından beri içerik üretiyorum. 2016'dan bu yana çok fazla kümes hızlı bir şekilde gelişmiş. Yani videolarıma bakın. Ben sıfırdan başladım arkadaşlar. Bakın sıfırdan. Yani şu var. İnsan çok. Bu işi yapmak isteyen, yapan çok fazla arkadaşımız var. Bakıyorum çok hevesli YouTube kanalları da var. Hepsine de buradan canı gönülden diyorum. Başarılar diliyorum. Çünkü hayvansever insanlar bizler için gerçekten çok önemli. Bu tavukları alın ve besleyin. Kümesiniz olsun, bahçeniz olsun, bir şeyler yapmaya çalışın ve bu hayvanlara değer verin arkadaşlar. Ancak kimi parası varken başlarken ben var ya arkadaş, bende para yoktu. Biz sıfırdan başladık. Hayvan almaya sıfırdan başladım. Video çekmeye sıfırdan başladım. Tabii Allah'ın da izniyle ve sizlerin desteğiyle buralardayız. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bu sektör gerçekten çok zor bir sektör. Bakın tavuk camiasında göremeyeceğiniz her şey var. <laughs> Yani daha önce görmediğiniz her şey var. Öyle söyleyeyim ki öyle anlayın. Fitnesinden tutun, gutkasına kadar, dedikodusundan çıkın. Neyse daha fazla konuşmayacağım. Bizim camia çok karışık. Her telden, her cinsten insan var bizim camia. Güvenilmez, güvenilir. Sahtekarından tutun. <laughs> Yani çok cümle kurarım da kurmak da istemiyorum açıkçası. Ben çok seviyorum bizim camiayı. Çok iyi insanlar var, çok iyi tavuk yetiştiricileri var. Kimisi para için yaparken kimisi sevgisi için yapan var. Ondan sonra ne bileyim bir sürü çeşit insan var. Sizlere burada demek istediğim şu. Hele de küçük kardeşlerime. Arkadaş, bir insanı yakından görmeden, tanımadan, bilmeden yargılamayın. Bakın ben dahil. Pony. Pony gel bakayım sen buraya. Sen ne yapıyorsun orada kızı? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Gogom hiç benim yanımdan ayrılmıyor zaten. Benim canım Gogo. Atakslarım aynı. Poğaçalı koyun var o arada. Bak bak bak. Yakışıklı mı var? Yakışıklı, sen ne yapıyorsun kızım? Oğlum pardon. Ya sana da hep kız diyelim yakışıklı. Gel. Gel kızım gel. Gel sen bir tane. Pony sen orada uzakta kaldın kız. <laughs> Pony biraz herhalde yorgun. Karnını da doyurduk ki gelmek istemiyor.
Harikalar Diyarı yumurtaları toplamadan YouTube'u bırakmış demişler. <laughs> Ben yumurtaları toplamadan bırakır mıyım bir şey kardeş? Evet. Bugün sizlerle yumurtaları da toplayalım. Ve şu işin tadını çıkartalım arkadaşlar. Harikalar Diyarı yumurta toplama videosuyla sizlerle. Şimdi süper değerli Naciye'm burada. Hava da hafiften yağmurlanmaya başladı. Çise çise yağmur yağıyor arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Güzel bir yumurta toplaması yapıyoruz. Uzun zamandır yumurta toplamıyorum desem yalan olur. O yüzden kısa zamanda biriken yumurtaları toplayalım. Hızlı bir şekilde hareket edelim. Çünkü bugün yumurta siparişlerimiz vardı. Onları da toplamış oluruz arkadaşlar. Yani ben demedim. Öyle dediler. Değerli kardeşlerim, Harikalar Diyarı burada. Merak etmeyin, bir yere gitmedi. Şimdi sizlerle birlikte yumurtaları toplarken göreceksiniz ki her zaman da sizlerle olmak için elinden geleni yapacak. Harikalar Diyarı olarak burada pamuğumuz yatıyor arkadaşlar. Pamuk dur, sakin ol. Pamuk ne kadar yumurtam var öyle altında? Ha kızım. <laughs> Pamuk çok sinirli arkadaşlar. Pamuğa dokunmayın. Gogo her zaman gibi tabii ben yumurta toplamaya gelince yanıma geliyor biliyorsunuz. Şimdi ben yumurtaları toplarken aynı zamanda da bu hanımefendilere canım kızma canım benim. Maşallah sabah sabah çok güzelsiniz siz. Ha kızlar benim, hanımlar benim. Ben şimdi arkadaşlar kızdıkları için çaktırmadan yumurtaları almaya çalışacağım. Hadi bakayım. Bismillah. Kıtlamadan kıtlamadan yumurtaları alalım. Evet, almaya başladım bile. Sakin olun, çaktırmayın arkadaşlar. Dur Gogo, sakın. Sakın Gogo. Gogo ben yavaşça seviyorum. Kıtlamasın diye beni. Sonra da altında yumurtalar var, onları alıyorum arkadaşlar. Çaktırmayın, çaktırmayın. Heh. Hadi bismillah. Güzel. Başka yumurtaların var mı kızım? Şöyle yoklayayım arkadaşlar. Var olmaz mı? Bayağı bir yumurta var altında da iyi. Yani sakin çıktı. Ben bu kadar sakin beklemiyordum. Hadi bismillah kızım. Aslanım kızım. Balım kızım. Canım kızım. Ben senin altında yumurtaları alırken kızmazsın değil mi kızım? Bak ben seni sadece seviyorum kızım. Anam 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 anam. Gözlerin kurban olayım. Saçların gıtlarım kakatın severim ben seni. Bir tane bakayım altında başka yumurta var mı? Olmaz mı? Yumurta var altında da ne kadar var onu bilmiyorum. Şu an yumurta salıyor arkadaşlar. Bayağı bir altında yumurta var. Onların hepsini çalacağım şimdi. Şöyle alıyorum bakın. Şu an bayağı bir sakinleşti. En azından zarar vermediğimi anlamış. O yüzden dikkat edin. Artık şey yapmıyor.
Deminki gibi bağırmıyor. Ah keşke pamuk deli olsa. Keşke pamuk deli olsa pamuk. Kızım sakin ol kızım. Bir bakayım altına. Başka yumurta da var kızım ama. Senin altın hep yumurta dolu kızım. Şurada bir tane var, onu da alayım. Kakartında da şöyle bir tüy vardı, onu da aldık. Aferin kızıma. Bu arada tavuğumuz Brakel kırması. Karaçık sürümüzün güzel tavuklarından. Tokyo. Hiç hariflenme. Sen altındaki yumurtaları da alacağım tabii ki. Şurada da yine yumurtalarımız var arkadaşlar. Şunları da alalım. Bismillah. Burada benim en büyük sıkıntım ne biliyor musunuz? Pamuğa bak pamuğa. Pamuk bir tane seveyim mi sana kızım? Bir tane seveyim. Bakalım kim haklı, tamam mı Pamuk? Ben seni seveyim. Bak hele bak hele. Kızım canım Ozan ne? Çok şey sert. 3 tanesini. <laughs> 3 yumurtasını aldıysam gerisini de alırım kardeş. Şimdi Pamuk sakin durması lazım ama çok sert bir tavuk olduğu için. Hah, altından bir tane daha aldım. Bu yumurta sallıyor. Keşke gurk düşse de gurk yatırsak. Çok iyi gurk olur Pamuk'tan. Pamuğum. Ana. <laughs> Lan, kerata. Ben sana ne ettim oğlum? Ben sana ne yapacağım? O sıfatıma bile vuracak ha. Altında bir yumurta var. Onu almaya çalışacağım. Alabilirsem şayet. Ki alacağım zaten. Şu an çok temkinli duruyor ama aldım. <laughs> Ben seni yerim. Bir tanesini alabildim. En azından bir tane aldık. Şimdi horozum. Geldim buraya atladım, beni rahatsız ettin yani. Derdin oydu zaten, ben onun farkındayım da. Bu kadar da derssiz bir şey olma. Şimdi pamuğun altında yine yumurtalar var eminiz. Ama bu operasyonu yapabilecek miyiz, yürütebilecek miyiz pek bilemiyorum. Kanat altından girersem belki bana böyle bir atak yapamayabilir. Deneyelim. Elim yumurtalara değdi. Altında yumurta var pamuğun. Pamuk, bugün beni çok zorlayacaksın. Bak yumurta toplamak istiyorum ama sen bana diyorsun ki sen bu yumurtaları alamazsın. Ben de sana diyorum ki bak ben alırım o yumurtaları Pamuk. Hem de çok kötü alırım Pamuk. Pamuğun altında yumurtaları alabilmemiz için bayağı bir temkinli hareket etmemiz lazım. Muhtemelen bunu sizler için yapacağım arkadaşlar. Sizin için yapacağım kardeş. Canınızı kıtlarım. Bak. Şimdi ne oldu? Geri adım atmayınca sen çok mu sinirlendin kızım? Sen çok tatlı bir tavuksun. Sen çok güzelsin. Sen çok yaşlısın. Bak çok yaşlısın sen. <laughs> Tamam sakin olalım lütfen. Ne kadar oldu arkadaşlar? 5-6 dakikadır içerideyim. Sırf bu pamuğun yüzünden yumurta bakalım. Sen kıtlamazsın. Ana pamuğum benim. Pamuk benim. Canım kızım benim. Arkadaşlar ben yenildim. Herhalde ki pamuğun altındaki yumurtaları alamıyorum. Pamuk altındaki yumurtalar bana lazım kızım bak. Yumurta göndereceğim. Seni bekliyoruz ama.
Yumurtalar zayi oldu. Evet arkadaşlar. Horoz bütün yumurtaları mahvetti. Gördüğünüz gibi horozumuz sağ olsun. Yani Harikalar Diyarı'nda bugün kaç tane yumurta zayi oldu? Ben seni neydim bilmirəm ki. Ben seni neydim ha? O şimdi öyle canım sıkıldı şu an bu var ya bu. Bu horoz gitti, haberiniz olsun. Sahiplendirilecek bu horoz arkadaşlar. Bu horoz sahiplendirilecek. Bu horoz bu kadar yumurtayı kırdı ya, sahiplendirilecek. Şurada yumurta topluyorum ağzımın tadıyla. Şöyle Tokyo'mun yumurtalarını, pamuğumun yumurtalarını alırken şu kız hiçbir şey demezken o horoz döndü dolaştı. Şuraya gelmiş, buradan bunun üstüne atlayıp kırdı kaçtı. Kırdı kaçtı, bütün yumurtaları döktü atıyor. Ben şimdi bu yumurtaların hepsini toplamam gerekecek. Hele elimize kaldı 3 tane sağlam yumurta. Gerisi hep mafiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yani bütün suç hayvanında da ben burayı hemen hızlı bir şekilde toplayayım arkadaşlar. Bütün yumurtalar mahviş oldu. Bir tane yumurta kalmış. Pamuğun altında muhtemelen yumurta var. Bakın bunda bir tek sorun yok. Bu da kovanın içinde kalan en son yumurtaydı zaten. Geri kalan bütün yumurtaları sıfırladık. Yani içeride topladığımız yumurtalar artık sıfır. Dışarıdaki yumurtaları toplamaya bakalım. Şurada hemen horoz yumurtası buldum. Çok üzüldüm. <laughs> Küçük yumurta zaten. Burada da 3 tane yumurtamız var. Çok üzüldüm. Kovamız bomboş oldu ya. Ya ben kovaya üzülmüyorum ama siparişimiz var arkadaş. Bak karışık sürünün siparişi vardı. Onları hazırlayacaktık, gitti. Vardı yok oldu <laughs> yumurtalar. Ya ben ne yapayım kardeş. Hele durun, şurada da yumurta vardır. Bakayım. Heh, var zaten. Ne polis zaten 3 tane 2 tane falan. Bunu da alalım arkadaşlar. Ah, ah. Gitti arkadaş ya. Vay be. Hele nasıl canım sıkıldı bugün ya. Değerli kardeşlerim. Şuraya yeni bir mesken oluştu burada. Şöyle içeri yumurta salıyorlar arkadaş. Çok da güzel salıyor. Kim salıyorsa pek göremedim. Babam böyle taşlarla buraya şey yapmış, yer yapmış. Tavuğun biri girip burada yumurta salıyor. Bunu da hep yapıyor yani. İlk burada yine var bak. Tam arkada. Kurt değilsin neymiş sen? İçeri girmiş. Yumurtasını salıyor. Bir tane tavuk var orada gördüm. Salsın bakalım. Biz bu yumurtaları alalım en azından.
Ne yapayım kardeş? Şöyle bir yukarıya bakayım, onu da alayım. Bıktık ya. Bugün yumurta unutmadım hanım bir yerde. Yok. <laughs> Unutmadım. Şöyle şunu da buraya bırakayım arkadaş. Of. Böyle bayağı bir canım sıkıldı ha. Yumurtalar gitti ya. Değerli kardeşlerim. Kime değilsem inanmıyorlar. Ay maşallah burada varmış zaten biraz. Heh, burada da bir kırık olmasa zaten şaşardım yani. Burada da bir kırık var. Buradakine kim ne etti bilmiyorum ki. Bu niye kırık? Neyse bu kırık burada dursun, bir daha kırarsınız. Kızı. Kızım. Nereye gidiyorsun kızım? Evet. Oradaki yumurtaları da aldık. Kümes içerisinde yumurta kalmadı arkadaş. Dışarı çıkabiliriz artık yavaştan. Bizim şu an üzüldüğümüz tek konu, dediğim gibi bak içeride şu an yumurta sarısını hüpleten tavuklarımız var. Demek ki onların nasibiymiş net. Harikalar diyarı üzüldü abi. Dışarı çıkalım, diğer yumurtalara bir bakalım, alalım. En azından. <laughs> Allah'tan ki böyle uzun süredir de bekletmiyordum yani. Bu ne, en fazla 48 saat olmamıştır daha bu yumurtalara. O yüzden çok da dert etmiyorum açıkçası. Atakslarımız da burada. Şöyle sizler için bugün bayağı uzun bir video olsun istedim. Hemen buraya bakıyorum, yine yumurta var burada da. Bunları da aldım. Bunları da kutuya ekledim. Ama çok büyük zarardayız bugün. Kırılan yumurtalarımızla birlikte herhalde siparişleri yetiştiremeyeceğim gibi duruyor. Bakalım hayırlısı. Şurada yine gizli noktaları bildiğimiz için burada da yumurta var arkadaşlar. Bir tane var. Hatta iki tane varmış. Bunları da aldık. Ah, şu bak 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 bak. İşte o yüzden, sırf o yüzden artık bu kovayla toplamayacağım. Ama bu yoğurt kovaları sıkıntı arkadaş. Diğer önceden normalde o kırmızı kovamız var ya, onu da toplardım, bulamadım. Neyse, 15 gün tabi kümesi inmeyince olabilebiliyor böyle şeyler. Kova kayıp, bulamadım. Şimdi yumurtaları aldık. Bu kadar yumurta topladım. Daha fazla olacaktı ama olmadı. Büyük bir bölümü perişan oldu yumurtaların. Ataksların kümesine girmedim. Hemen girip oradaki folluklara da bakalım. Çünkü onları zaten günübirlik topladığı için babam yumurta yoktur diye düşünüyorum. O yüzden girmedim. Ama gidip bakalım. Ve en son yine pamuğun altındaki yumurtalara tekrar bakalım arkadaşlar.
Canım çok sıkkındı. <laughs> Üzüldüm. Ya can sağ olsun. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Böyle şeylere üzülmem ben. Yumurtanın kırılması önemli değil. Benim canımı sıkan. Şimdi alıcımız bekliyor. Sipariş vermişler. Aha, bir tane mavi dice burada var. Başka da yumurta zannetmiyorum ki ola. Evet, atakslar. Çünkü günübirlik topluyorlar. Onlar biraz sonra ya. Bir tane mavi buldum. Kızlar. Benim canımı sıkan tamamen yumurta isteyen kardeşlerim. Şimdi siparişimiz vardı. Tamamlayamazsak bir gün daha bekleteceğim. Belki 2 gün daha bekleteceğim ki yumurtayı göndereyim. O yüzden canım sıkılıyor. Yoksa çok da şey değil yani, yumurta kırılır, can sağ olsun deriz, hayvanlar yer. Bir şey olmaz ama şu an burada bize çok fazla yumurta lazım açıkçası. Ama çok fazla yumurta yok maalesef. Buraya baksanıza. Yumurta yok abi. Ne yapayım? Neyse. En azından içeri tekrardan bir giriş yapalım. Pamuğun altındaki yumurtaları da alayım. Hiç yoktan almak lazım. Bak çok sinirliyim size çocuklar. Yumurtayı yemeniz bir şey değil. Bakın vallahi umurumda değil. Yumurtayı yiyin. Ama ben yumurta toplarken bu yumurtaları dökmeniz bir kardeşimizin nasibini aldınız. Neyse. Değerli arkadaşlar, görürsünüz benim bir suçum yok. Kümesçim.com adresinden karışık sürü siparişinde bulunan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Siparişiniz 1-2 gün gecikebilir. O yumurta saldı bak. Yumurta mı saldın? Da kırmış abi. Kırmış buna bak. Sen gurk musun? Sen deli misin? Bu deli mi? Bu tam bir deli herhalde. Sen deli misin kız? Altındaki yumurtaların hepsini alacağım şimdi. Zaten bir tane var. Ya sabır. Bugün ne oluyor arkadaş? Bugün ne oluyor anlamadım arkadaşlar. Gerçek anlamda anlayamadım. Ben bugün bir şey mi eksik yapıyorum? Hele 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 hele. Bak bakalım Pamuk kaç tane yumurtam var altında. Pamuğu kaldırdım, 3 tane yumurtası var. Vallahi sinirlendiğim için artık umurumda değil Pamuk. İstesen kırpla. Evet. Yumurtalarımızı aldık. Bir tane daha yumurta arkadaşlar. Maalesef. Bunu da demin. Oh. Kurk tavuk yer mi ya? Kurk mu artık onu da bilmiyorum ya. Bunları eve götürüp kendim kırıp yiyeceğim. Çok fazla yumurta kırıldı. Üzülmedim değil arkadaş. Bayağı bir üzüldüm. Vallahi üzüldüm ya.
Koskoca kümesten bu kadar yumurta aldık. 10-15 tanesi kırıldı arkadaşlar. Saydınız mı bilmiyorum. Bir tane siparişin biri çıkardı. İkinci siparişi çıkaramayacağım. Bir iki gün gecikebilir. Kusura bakmasın. İsteyen arkadaşa söylüyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bıldırcınlarımıza bakalım. Bıldırcınlarımızın keyfi de yerinde. O yumurtalar salmaya da başlamışlar. Mavi mavi yumurta dolu. Civcivlerimiz de çıkıyor, bıldırcın civcivlerimiz. Ama istediğimiz verimi alamadık açıkçası. Daha iyi bir verim bekliyordum ben. Ama olmadı. Yumurtalarda bir boşluk oluştu arkadaşlar. O yüzden onu da zaten çekemedim sizlere, paylaşamadım bir çıkım videosunu dediğim gibi yoğunluktan ötürü. Ama civcivlerini gösteririm illaki. Takipte kalın, bildirimleri açın ki videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir yumurta toplama videosu, güzel bir hoş geldin videosu oldu. Gelin size de şöyle bir sarılayım. <laughs> Canınızı gıtlarım. Sizleri çok seviyorum. Sizler olduğunuz sürece ben de burada olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yumurtalarımızı bir sayalım isterseniz hep birlikte tekrardan. Ona göre hareket edelim istiyorum. Bayağı bir sıkıntılı bir süreç geçirdik çünkü. Evet arkadaşlar, aramızda kalan yumurta bu kadar. Bir tane horoz yumurtamız var. Gerisi de bunlar. İşimizden daha iyiymişiz. Kaç tane yumurta var? Sayın. Yok bile abi. Bir tane horoz yumurtamız var. Gerisi yok. Hatta sayalım ya. 2, 4, 5, 6, ah, 8, 28, 30, 31 tane yumurtamız var arkadaşlar. Bir tanesi tamam. Bir sipariş yollarım. İkinci sipariş bekleyecek. <laughs> Maalesef. Değerli kardeşlerim, diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.